Çeşitli sebeplerden dolayı evde çalışan dostum, bu video senin için. Evde çalışıyor olmak bazı açılardan çok iyiyken bazı açılardan ne yazık ki içinde problemler barındırıyor. Bu videomuzda sana bu problemlerden ve bunlara çözümlerden bahsediyor olacağım. Çalışma sürecine katkı sağlayacak yedi madde sayacağım. Bu tavsiyeler hem şimdi hem de daha sonra yaşayacağın sorunlarına çözümler getiriyor olacak. Lütfen beni dikkatli dinle. İlk maddeyle başlayalım. Takip edeceğin süreç birinci maddemiz. Bu başlıkta aslında şunu belirtmek istiyorum. Süreci tam olarak nasıl yöneteceksin? Bunu mutlaka önceden belirle. Nereden, nasıl çalışacaksın? YouTube'a mı bakacaksın? Yoksa bir platforma mı üye olacaksın? Yoksa kendi başına konu anlatım kitabından mı çalışacaksın? YouTube'a bakacaksan hangi kanalları izleyeceğini mutlaka önceden belirle. Süreç boyunca belirsizlikler senin hem zamanını çalacak hem de motivasyonunu ne yazık ki düşürecek. Erteleme davranışına doğru da seni ne yazık ki itecek. Kanalları belirlerken de birkaç kanalı mutlaka dikkatlice incele ve öyle karar ver. Süreç içinde bir kanalı bırakıp sonra yeni bir farklı bir kanala geçmenin de ne yazık ki sıkıntıları olabiliyor. İkinci maddemiz videoları indirme. Bu da yine bence çok önemli maddelerimizden bir tanesi. Özellikle YouTube, YouTube'da kalman, o platformda kalman için her şeyi yapıyor. Sana özel önerilerle seni ders dışı şeylere de ne yazık ki yönlendiriyor. Olmadık reklamlarla çalışma motivasyonunu ne yazık ki olumsuz etkileyebiliyor. İnternet bağlantında da sıkıntılar yaşayabilirsin, bazen takılmalar yaşayabilirsin. E bu da yine motivasyonunu düşürecektir. Bu tip aksaklıklara baştan önlem almanı öneriyorum. Yani videoları mutlaka indir. Üçüncü maddemiz planlama. Bakın, plansızlık yalnız götürülen bir süreçte en büyük sıkıntılardan biridir. Plan tabii herkes için çok önemli. Ama evde kendi başına çalışan bir öğrenci için çok daha önemli. Günlük, haftalık ve aylık hedeflerin belli olsun. Elbette planında ufak aksaklıklar olabilir. Ama plan önünü görmeni sağlar, motivasyonunu arttırır. Plansızlık seni farklı uğraşlara götürür. Bir bakmışsın ki haftalardır bir gram çalışmamışsın. Dördüncü maddemiz sürekli evde çalışma. Sürekli evde çalışmak bir yerden sonra artık bıkma eğilimine sürükler seni. Sınav sürecinden bıkmanız en son isteyeceğimiz şeydir. O yüzden arada arkadaşlarınla kütüphane olur, bir kafe olur, mutlaka farklı ortamları dene. Tamamen yalnız bir süreç götürmemen sınav yılında faydana olacaktır. Beşinci maddemiz uyku düzeni.
Uykunun öğrenme üzerindeki etkileri bilimsel olarak da kanıtlanmış. Evde çalışan bir öğrenci için ise bu düzenin bozulma riski diğer öğrencilere göre elbette ki çok daha yüksek. Buna özellikle dikkat etmelisin. Bir de çalıştığın oda aynı zamanda yattığın odaysa daha da dikkat etmelisin. Çünkü yatak insanı sürekli çağırır. Yat bana, yat bana diye. Mümkünse çalışma odanla yatma odan birbirinden ayrı olsun. Tabii Türkiye şartlarında birçok öğrenci için bu bir lüks. En azından yatağını sabah mutlaka topla ve uyku saatine kadar yatağı kesinlikle kullanma. Verimli uyku üzerine de daha önce video çekmiştim. Onu da izlemeni tavsiye ediyorum. Altıncı maddemiz sorular. Evde çalışıyor olmanın bir dezavantajı da soruları sorabileceğin birilerini bulmanın zor olması. Bu noktada çeşitli uygulamalar var. Bunları kullanabilirsin. Telegram gruplarında da öğrenciler birbirlerine yardımcı oluyorlar gördüğüm kadarıyla. Ek olarak soru bankalarını çözümlü soru bankalarından seçmen mantıklı olacaktır. Ki zaten artık soru bankalarının neredeyse tamamı çözümlü. Çözümlü olmayan çok seyrek soru bankası var. Yedinci maddemiz denemeler. Deneme çözümü evde çalışan bir öğrenci için de çok önemli. Tam saatinde ve süresinde deneme çözmeye dikkat etmende fayda var. Gerçek sınava yakın olması adına çeşitli kurumların, dershanelerin yaptıkları sınavlara da girmeni kesinlikle öneriyorum. yedi önerim bu şekilde. Senin de evde hazırlanan arkadaşlarına önerilerin varsa yorum kısmında belirtebilirsin. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Kendine çok çok iyi bak.